yirmi iki Mart iki bin yirmi beş tarihinde Ankara Tem Şube'de gözaltında tutulan yedi kadın öğrenciye yönelik çıplak arama işkencesinin peşini bırakmıyoruz. yirmi bir Mart iki bin yirmi beşte Ankara İl Emniyet Müdürlüğü'nde gözaltında bulunan kadın öğrencilere çıplak arama yapıldığını öğrenmemiz akabinde öncelikle bu durumu duyurmuş, sonrasında da ilgili kişiler hakkında suç duyurusunda bulunmuştuk. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığınca yürütülen soruşturmada on beş Ekim iki bin yirmi beş tarihinde kovuşturma yürütülmesine yer olmadığına dair karar verilmiştir. Takipsizlik kararında müştekilerin Tem Şube'de çıplak arama yapıldığına ilişkin iddialarına ilişkin olarak müştekilerin Tem Şube'ye getirildikten sonra üst arama işlemleri için kamerasız bir odada bayan şüpheliye bayan personel olacak şekilde üst aramalarının yapıldığı, müştekilerin kendilerini çıplak olarak arayan görevlilerle ilgili aynı tespitlerde bulunmuş iseler de müştekileri arayan bayan personellerin aynı oldukları, bu nedenle müştekilerin benzer şekilde ifade vermelerinin hayatın olağan akışına uygun olduğu deniliyor. Sonrasında da ceza hukuku genel prensibi olan şüpheden sanık yararlanır ilkesi kapsamında şüphelilerin lehine değerlendirilmesinin gerektiği anlaşılmaktadır denilerek takipsiz, takipsizlik kararı yazılmıştır. Usulüne uygun bir gerekçe dahi bulunmaya çalışılmadan, müştekilerin beyanları alınmadan, şikayetleri sorulmadan, kamera kayıtları toplanmadan, emniyete yazılan bir müzekkere ve emniyetin yalanlayarak verdiği yanıt sonrasında verilen bu karar, işkencenin üstünün örtülmeye çalışıldığının açık kanıtıdır. Kadın öğrencilere uygulanan çıplak arama, bu esnada gerçekleştirilen darp, hakaret ve tehditler işkencenin en ağır biçimlerinden biridir. Savcılık takipsizlik kararında şüpheden sanık yararlılığın ilkesine dayanmıştır. Oysa bu ilkenin uygulanma yeri hüküm aşamasıdır. Soruşturma aşamasında savcılığın görevi şüpheyi gidermek için delil toplamaktır. Öğrenciler şüpheli olduğunda, devrimciler sanık olduğunda, hüküm aşamasında dahi yararlandırılmayan şüpheden işkence yaptığı iddiası olanlar henüz soruşturma aşamasında yararlandırılmıştır. Öğrenciler, kadınlar, devrimciler söz konusu olduğunda hukukun tüm ilkelerini yok sayanlar söz konusu polis olunca bir anda hukuk hatırlanmaktadır. Takipsizlik kararının bir diğer gerekçesinde aynı işkenceyi yaşayan kadınların beyanlarının birbirine benzer olmasının hayatın olağan akışına aykırı olduğu söylenmiştir. Şüpheliler lehine değerlendirme yapılmıştır. Oysa olağan olan aynı odada aynı polisler tarafından aynı yöntemlerle yapılan işkencenin birbirine benzer şekilde anlatılmasıdır. Olağan olmayan devletin işkenceyi soruşturmak yerine işkenceleri, işkencecileri korumasıdır. İktidar yıllardır çıplak aramayı bir işkence politikası olarak uygularken savcılık bu politikayı örtmek için hukukun tüm ilkelerini ters, ters yüz etmektedir. Bu karar yalnızca hukuksuzluk değil, işkenceyi aklama, suçluyu koruma ve delilleri karartma iradesidir. İşkenceyi aklayan her karar yeni işkencelerin davetiyesidir. Bizler bu, bu cezasızlık politikasına karşı buradan bir kez daha ilan ediyoruz. Bu karara itiraz edeceğiz. Soruşturmanın genişletilmesi için tüm hukuki mekanizmaları işleteceğiz. İşkencecilerin yargılanması için mücadelemizi, mücadelemizi büyüteceğiz. Çıplak arama insan onuruna saldırıdır. Çıplak arama işkencedir. İşkence insanlık suçudur ve işkence suçunda zaman aşımı